Bu hafta ilk durağımız Fransa. Modanın başkenti Paris, turizm sektörünün uluslararası oyuncularına ev sahipliği yaptı. Fuarda Türkiye standı ilgi odağı oldu. Paris'ten ve turizm fuarından çok renkli görüntüler ve özel röportajlar geliyor ekranlarınıza şimdi.
We like to skills we want. Don't pity me, 'cause I don't mind. I like what I mean to say.
Fransa, bir zamanlar Almanya ile birlikte Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biriydi. Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin yönetiminde giderek gücünü kaybeden Fransa, Avrupa'yı sarsan ekonomik krizin etkisi altında zor günler geçiriyor. Ama her şeye rağmen Paris, dünyanın en çok turist çeken şehri.
Şu anda ünlü Fransız kralı Napolyon'un e, evinin önündeyiz, sarayının önündeyiz. Sarayın kapısından girdikten sonra büyük bir havuz sizi karşılıyor. Arkasında da sarayın normal e, yürüyüş yolları var. Şu anda Napolyon'un sarayı e, müze olarak kullanılıyor.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi?
Şu anda bulunduğumuz nokta Paris'in en yüksek tepesi. Her gün buraya binlerce turist geliyor. Hem buradaki tarihi kiliseyi ziyaret ediyor hem de Paris'e buradan kuş bakışı bakıyor.
Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Paris'in uluslararası simgesi, sembolü olan Eyfel Kulesi akşamları her saat başı farklı bir ışıkla ışıklandırılıyor ve her taraf cıvıl cıvıl oluyor.
Moi je veux crever la main sur le cœur.
Paris, modanın, sanatın ve kültürün başkenti ve tabii ki turizmin de. Dünyada en çok turist çeken başkent Paris. Şimdi hazırsanız hep birlikte Paris'te düzenlenen ve turizm profesyonellerinin katıldığı turizm fuarına gidelim. Eski adıyla Top Resa. Öncelikle dikkatimizi çeken elbette ki Türkiye standı.
Benim tabirimle Fransa'da modadır. Yani Türkiye modası var. Yani bu sadece Arap Baharı rüzgarıyla da alakalı bir şey değil. Fransa'da ciddi bir Türkiye modası var.
Bu içinde bulunduğumuz fuar gerçekten Paris'in en önemli profesyoneller fuarı. Turizm sektörümüzün, tur operatörlerin, otellerin, e, seyahat ajantalarımızın, uçak şirketlerimizin katıldığı bir e, format ve en önemli profesyonel fuardan bir tanesi. Üç gün sürüyor ve buna biz her yıl katılıyoruz ama bu yıl çok daha güçlü katıldık. Çünkü sizin de başta ifade ettiğiniz gibi global ölçekteki kriz, Fransa'daki kriz bazen fırsata dönüşebiliyor. İşte Türkiye bunu hem ekonomik, hem siyasi, hem kültürel, hem sosyal anlamda, küresel ve bölgesel anlamdaki gücünü biz burada yansıdığını görüyoruz.
Türkiye'nin Paris Büyükelçiliği bu yıl önemli atılımlara da imza attı. Tam seksen etkinlik düzenlendi. Paris Turizm Fuarı'nda Türk Hava Yolları'nın da ayrı bir standı mevcut.
Türk Hava olarak şu anda sektörde hem Fransa'da hem dünyada da artık iddialı bir konuma geldik. Şu anda rezo olarak baktığın zaman Türk Hava Yolları sekizinci sırada. Avrupa'nın en iyi hava yolu seçildik. Bu gururu taşımak için elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz ve daha iyi çalışmak için neler yapabiliriz diye tüm Türk Hava Yolları Fransa ekibiyle birlikte bu fuardayız. Tüm dünya insanlarını görmek bizlere mutluluk veriyor. Ayrıca Fransa'da Türk Hava Yolları olarak, Türk markası olarak güzel bir isim yapmak, ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmek, güzel bir marka değerine sahip olmak bizlere gurur veriyor.
Fransızlara Türkiye'yi nasıl anlatırız? İşte en önemli soru bu. Paris'te bu işi başarıyla yürüten bir firma var. Mavie Uluslararası Tur Operatörlüğü.
Mavi ile bir kelime oyunu yaptık. Çünkü mavi e, malum Türkçe'de mavi. Fransızca'da sonuna e koyunca hayatım oluyor. Biz de bu iki e, kelime oyununu birleştirerek e, hayatım Türkiye'dir şeklinde bir slogan e, geliştirdik. E, esasında da çok ilk başta tereddüt ediyorduk ama bayağı da e, pozitif eleştiriler aldık.
Mavie, Fransa'da bir yıldır hizmet veriyor ve kısa zamanda elde ettiği başarıyla dikkat çekiyor.
Mavie şu anda e, Fransa'dan Türkiye'ye, Fransa'da e, Türk e, kökenli tek tur operatörü kaldı. Çünkü diğer bütün tur operatörlerini yabancılar satın aldılar. Biz bu sene e, oldukça büyük risklere girerek e, Pegasus Hava Yolları ile bir e, uçak zinciri oluşturduk. Haftada altı uçağımız var ve ilk sene için e, otuz bine yakın yolcu yaptık. Yani biz Türkiye'de e, Antalya, Bodrum, İstanbul'da e, leisure, bu Sejur denen yani e, operasyonları yapıyoruz. Aynı zamanda kültürel turları yapıyoruz. Ama ilk sene için e, otuz binlik bir hedefimizi tutturduk tabii. Çok bizim için olumlu bir gelişme.
Yani
Bunun tamamı charterlarla taşındı. Kendi e, tuttuğumuz charterlarla taşındı. E, bu otuz binlik bir rakamla da e, bir şekilde ikinci veya üçüncü sıraya ilk seneden itibaren e, sıralamada yerleşmiş olduk. Bu da bizim için tabii çok büyük bir gelişme. iki bin on ikiye şimdiden hazırlanıyoruz. Termal turizmi, Kapadokya, e, dinsel turlar. E, bununla ilgili zaten çok büyük, yoğun bir hazırlığımız var. E, özellikle kışın en çok bizim için geçerli olan destinasyonlar bir de İstanbul. İstanbul biliyorsunuz çok şu anda e, favori destinasyonlardan e, şu anda Avrupa'da. Hem İstanbul hem Kapadokya hem kültürel turlar bizim ilk kış dönemimizdeki ağırlık verdiğimiz programlar. Tabii yaz gelince de dolayısıyla deniz kıyılarına doğru Antalya, Bodrum, İzmir şeklinde programımız değişiyor.
Mavi'nin sahibi aslında bir başka meslek grubundan.
Benim turizme girmem biraz şans eseri tabii. Ben esasen diş doktoruyum. Ee, Türkiye'den buraya e, diş doktorluğu için geldim ama hayat başka kapıları açtı bize. Valla yirmi yıldan bu yana tabii benim benim yani benim nereye geldiğim önemli değil de Türkiye turizmde e, çok büyük yerlere geldi. Ben yirmi yıl önce buraya geldiğimde biz emeklemiyorduk bile diyebilirim. Şu anda biz dünyada ilk ilk altıdayız. Bu tabii bizim için o yirmi yıl süresince bütün arkadaşların, meslekteki, sektördeki arkadaşların ne kadar bilinçli ve yoğun çalıştığını gösteriyor. Bu bizim için çok güzel bir şey. Tabii ilk, ilk, ilk beşe girmek dünya kategorisinde Türkiye için övünülecek bir şey tabii. Bu, bu, bu konuda da çalışan bütün arkadaşların bence bu işte emeği var.
Önemli bir mesajı iletiyor şimdi Mavie firmasının sahibi Savaş Ulu. Amaç, Türkiye'yi Fransızlara en iyi şekilde tanıtmak.
Ekopazar e, tabii Avrupa ülkelerinin haricinde tam elli yedi ülkede yayınlanıyor. Bizi izleyenlere bir mesajınız var mı?
Mesajım şu, biz özellikle yurt dışında yaşayan Türkler olarak söylüyorum. Biz yaşadığımız ülkelere kendi kültürümüzü koruyarak çok iyi entegre olduğumuz zaman Türkiye için de büyük bir şans, bizim için de büyük bir şans. Çünkü e, biz her sene bu ülkelerden Türkiye'ye binlerce insan götürerek e, Türkiye'nin tanıtımı değil, Türkiye'nin ne kadar güçlü olduğunu onlara gösterdiğimiz zaman Türkiye'nin pozisyonu da değişiyor Avrupa'da. Onun için e, yaptığımız iş turizmin dışında bence ekonomik anlamda başka bir boyutu da var. Onun için ben burada yaşayan bütün Türk arkadaşlara aynı şeyi tavsiye ediyorum. E, kendi değerlerimizi iyi savunup buraya da entegre olmaya çalışmamız lazım. Çünkü her ikisini başardığımız zaman yol alabiliyoruz.
Fransa'da hizmet veren My P R Agency ise Türk firmaları için son derece önemli.
Fransa'daki ilk P R şirketi olarak görev alıyoruz. Ee, Türkçe faaliyet gösteriyoruz ve müşterilerimize e, büyümeleri için, hizmetlerini, ürünlerini daha iyi tanıtabilmeleri için çok büyük e, bir hizmet sunuyoruz.
Ve bir önemli turizm firması daha, Afra Agency. Firmanın genel müdürü öncelikle önemli bir değerlendirme yapıyor.
Fransa'nın en büyük turizm fuarı, International French Market e, fuarıdır. Eski adına Topreza. Paris'in B iki B olarak, yani seyahat ajantaları arasında Topreza'nın en büyük olan bir fuar. E, ve bizim bu sene e, Türk e, pavilyon olarak çok büyük bir katılım oldu. Türkiye'ye karşı büyük bir ilgi var bu Arap Baharı'ndan dolayı. Fransa'daki e, Türk Fransız e, bu sene Fransa ile yüzde on beş bir artış var Türkiye'ye karşı. E, ve bu çok güzel bir e, ilerisi için e, bir ışıktır. Afra Voyages olarak e, biz müşterimize e, otel, e, e, paket, aynı zamanda incoming yapıyoruz. Türkiye'deki Türk seyahat ajantalara incoming hizmeti veriyoruz. E, Paris'i, özellikle Paris'i e, geziyoruz, transferi yapıyoruz, otel yapıyoruz, fuarlara katılım sağlıyoruz.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan Afra Voyages, yıllık kırk bin müşteriyle başarısına başarı katıyor.
bin dokuz yüz seksen beri İATA lisansımız var, İATA ajantayız. E, bütün dünyadaki havayolları ve bütün des-, destinasyon satıyoruz. Aynı zamanda Pakistan müşterimiz var. Afrika, Kuzey Afrika, Orta Afrika müşterimiz de var. Herkese hizmet ediyoruz.
Önce kalite anlayışıyla hizmet veren Afra Voyages, Türkiye'nin tanıtımında da büyük bir görev üstleniyor.
Fransızları e, anlamak lazım. Fransa e, yetmiş seksen milyon e, turist ağırlayan bir ülke. Ve Fransızların yazlıkları var. E, Saint-Tropez, e, Nice'te, her tarafta da aynı zamanda kendi ihtiyaçları olan turist, e, turizm şeyler var, e, altyapılar var. Ve Fransızlar e, Frankofon, çok Frank, e, Frankofon ülkeleri tercih ediyorlar. Türkiye'de de Frankofon olmadığı için Fransa için daha zor gitmek. Onun için Türkiye'nin, Türkiye'nin daha fazla tanıtım yapması gerekiyor. Fransızları anlaması gerekiyor. Fransızlar lükse çok meraklı insanlar, modaya çok meraklı insanlar. Kaliteli ürünler sunmak lazım. İlişkimizi daha fazla tanıtım yapalım. Türkler Fransızlar tanısın, Fransızlar Türkiye tanıtsın.
Paris Turizm Fuarı'ndan muhteşem görüntüler izlediniz. Fuarda bir stand daha vardı ki o da kardeş ülke Azerbaycan'a aitti ve ülke ezgileri yankılanıyordu Paris Turizm Fuarı'nda.
Azerbaycan, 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 Azerbaycan.